Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. H D P heyetinden Libya'da Türkiye karşıtı görüşme. Halkların Demokratik Partisi'ne bağlı bir heyet, Libya'da haberci konumundaki General Halife Hafter'in Bingazi'deki karargahını ziyaret etti. H D P Adana Milletvekili Tülay Hatimoğlu öncülüğündeki heyet, Libya'da düzenlenen bir forum bünyesinde Hafter'e bağlı isimlerle buluştu. Hafter'in El Mustakbel Partisi'nin başkanı Doktor Abdullah Hadi El-Huveyce ile bir araya gelen H D P heyeti, Türkiye karşıtı çalışma yürüttü. on dokuz Aralık'ta düzenlediği ifade edilen görüşmede, H D P yetkililerinin Türkiye ile Libya arasındaki imzalanan M E P anlaşmasını reddettiklerini söyledikleri aktarıldı. Erdoğan'ın Libya'daki tek taraflı politikalarını, özellikle deniz antlaşmalarını kabul etmiyoruz. Hafter'in kurmayı Doktor Abdullah Hadi El-Huveyci ise, Türkiye Erdoğan'ın politikalarından ibaret değil, Türkiye'de muhalefet daha da güçleniyor. Biz onlarla aynı doğrultudaki fikirler paylaşıyoruz ifadelerini kullandı. Hem kendi hem Libya halkının hakkının gaspını önlemek için harekete geçen Ankara, Libya'da seçilmiş ve Birleşmiş Milletler tarafından tanınan hükümetle dengeleri değiştiren Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması'nı imzalamıştı. Mavi Vatan doktrinini ortaya koyan Türkiye, Akdeniz'deki enerji çalışmasında geri kalmayacağının sinyalini vermişti. Libya'daki meşru hükümete askeri ve teknik destek de veren Türkiye, Trablus'un düşmesine yakın bir zamanda devreye girerek Libya ordusunun Hafter'e karşı zafer kazanmasında büyük rol oynadı. Bu hamle başta Yunanistan ve Güney Kıbrıs olmak üzere Fransa, A B D, Mısır ve İsrail'in planlarını bozmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.